Selamlar efendim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte organellerimize bakacağız kaldığımız yerden. 3 tane organelimiz kaldı. Bunlardan bir tanesi mitokondri, bir tanesi plastitler yani kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Bir tanesi ise peroksizom. Üçü de çok fazla önemli. Bu yüzden gözünü kulağını aç, beni dinle, tamam? Hadi bakalım dersimize geçiş yapalım efendim. Evet, mitokondriden bahsedeceğiz ilk başlangıçta. Bunun daha detaylısını nerede anlatacağım? Hücresel solunumda AYT kısmında anlatacağım ama tabii ki de burada TYT kısmını vermiş olacağız. Mitokondri böyle bir yapıya sahip. İçerisinde ribozom bulunuyor arkadaşlar. ATP üretimi yapan bir organelimiz. Kendine özgü DNA'sı bulunmakta. Yine kendine özgü de RNA'sı bulunmakta. Zarlar arası boşluğumuz var, kristamız var, dış zarımız, iç zarımız ve matriksimiz bulunmakta. İç zar ve dış zar önemli. Çift katlı zarla çevrili çünkü. Canlıların yaşamını sürdürülmesi için enerjiye ihtiyacı vardır. Bu enerji canlılarda hücresel solunum reaksiyonları sağlanmakta. İşte bu hücresel solunum reaksiyonlarında ökaryotlarda mitokondri görevli. Oksijenli solunum ökaryot hücrelerde mitokondri organında gerçekleşiyor. Bu nedenle mitokondri ökaryot hücrelerin ATP üreten enerji santrali diye adlandırılıyor. Elbette bakın ilkokul 5. sınıftan beri söylenen muhabbet mitokondri oku aç abi hemen ve oraya ATP üretimi yaz geç. Bunu yapmayacağız elbette. Şimdi mitokondrinin çift zarlı olduğunu bileceksin. Dış zar ve iç zar olmak üzere. Mitokondrinin iç ve dış zarı içerisinde protein moleküllerinin gömülü olduğu çift sıralı yağ tabakası bulunmakta. Yani şurası dış zar, burası iç zar. Şu kısımda ne bulunmakta abi? Protein moleküllerinin gömülü olduğu çift sıralı yağ tabakası bulunmakta. Dış zar düz bir yüzeye sahip olmasına rağmen içte bulunan zarlar kıvrımlı şekildedir. Krista adı verilen bu kıvrımlar mitokondrinin iç yüzeyinin genişlemesini sağlıyor. Kristaya bakıldığı zaman şöyle bir yapı bulunmakta. Hatta yukarıda da göstermiş olalım. Kristaya bakıldığı zaman burada tam değildi ama şöyle bakın. Şöyle yazdığımda bakın görüyorsunuz değil mi? Kıvrımlı bir yapıya sahip krista. Matriks ise şu göstermiş olduğum matriks ise sıvı kısmı. Sıvı. Peki oksijenli solunum sonunda açığa çıkan ATP enerjisinin büyük bir kısmı kristal üzerinde sentezlendiği için yüzeyin genişlemiş olması birim zamanda üretilen enerji miktarının da artmasını sağlıyor. Ezbere iş yapmayalım. Şöyle yapalım. Şimdi oksijenli solunum reaksiyonunu daha önceki derste de vermiştim ben size. Yazıyorum tekrar. C6 H12O6 ne bu? Glikozdu. Artı 6 tane oksijen.
Reaksiyona girdikten sonrasında 6 tane karbondioksit artı 6 tane su açığa çıkıyor. Artı 32 ATP açığa çıkıyor. Bak bu reaksiyon dizisinde bana ne demeye çalışıyor? Glikozu diyor oksijenle diyor muamele ettiğin zaman diyor bunlardan diyor karbondioksit su oluşur diyor. Bir de diyor enerji elde etmiş olursun diyor. Bu reaksiyon dizisi gerçekleşirken bizim ökaryotlardan bahsediyorum. Mitokondriye ihtiyacımız bulunmakta. Mitokondrinin bir kristası var, bir de matriksi var. Krista neydi? Biraz önce bahsettim. Kıvrımlı kısımda. Matriks neydi? Sıvı kısımda. Bu krista ve matriks bizim buradaki reaksiyonun gerçekleşmesini ne yapıyor? Sağlıyor. Detaylarına ileride değineceğiz hücresel solunumda. En sevdiğim konu tabii. Kristaların arasını yani mitokondrinin iç kısmında olduğu yarı akışkan sıvıya ise matriks deniyor. O zaman krista kıvrımlı kısımmış, matriks ise neymiş? Sıvı kısım imiş. Tamam. Matrikste oksijenli solunumda görev alan bazı enzimler bulunuyor. Zaten bahsettim biraz önce. Oksijenli solunumda hem matriks hem de krista görevli. Ayrıca matrikste dikkat önemli. Mitokondriye özgü DNA var ve RNA bulunmakta ve de ribozom bulunmakta. Bakın yine bir organel diğer bir organeli içerisinde barındırıyor. Unutmuyorsun, önemli. Ribozom mitokondrinin içerisinde bulunmakta. Bu nedenle mitokondri enerji ihtiyacı artan hücrelerde hücre bölünmesini beklemeksizin çekirdek kontrolünde çoğalıyor. Ne diyor burada? Çekirdek kontrolünde diyor. Şimdi hücre çok fazla enerji ihtiyacı var dedim, tamam mı? Mitokondrinin ne yapması lazım? Çoğalması lazım. Kendi kafasına göre çoğalmıyor. Nasıl çoğalıyor? Çekirdeğe ne yapıyor? Söylüyor. Baba diyor çok fazla ihtiyaç var diyor enerjiye diyor. Çoğalayım mı diyor. Çekirdek de tamam çoğal derse çoğalıyor. Bu yüzden çekirdek kontrolünde gerçekleşiyor. Enerji tüketiminin çok olduğu kasta, sinirde, böbrekte, sperm gibi hücrelerde mitokondri sayısı da fazla. Bakın şu bizim genel biyoloji dersimiz vardı Adnan Menderes Üniversitesi'nde. Oradaki final sınav sorusuydu. Hangisinde mitokondri daha fazladır diye sormuştu hocamız. Not demişiz. Mitokondriler kendine özgü DNA'ları sayesinde gerektiğinde çekirdeğin kontrolünde çoğalabiliyor. Zaten bundan bahsetmiştik sevgili arkadaşlar. Çekirdeğin kontrolünde çoğalıyor. Taşıdığı ribozomlar da ihtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını sentezleyebilir. Bu vatandaş o zaman içerisinde ne bulunduruyor? Ribozom bulunduruyor. Bu yüzden protein sentezini gerçekleştirebilir mi? Evet. Çünkü neden? İçerisinde ribozom taşıyor. Bundan dolayı. Mitokondri tüm insanlarda anasal olup yumurtayla yavruya aktarılır. Şimdi bakın ana tarafından ne yapılıyor? Kalıtılıyor. Yani anneden gelen mitokondriler ne yapacaktır? Yavruya aktarılmış olacaktır. O zaman anne tarafından kalıtımı söz konusu. Biz buna işte MET-DNA diyoruz. Tamam mı? MET-DNA diyoruz.
Farklı farklı mesela dersinize girmiş bir biyoloji öğretmeni diyebilir ki işte anne tarafından kalıtılıyor. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı beni bağlıyor. Farklı kaynaklara bakmıyorum. Bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında anasal olup şeklinde ve yumurta ile yavruya aktarılır şeklinde bahsettiği için biz de dokümanlarımıza bunu yazdık. Türkiye'nin her noktasında öğrenci arkadaşlarımız bulunmakta. Bizi Ankara'dan da, Eskişehir'den de, Konya'dan da, Hakkari'den de dinleyen öğrenci arkadaşlarımız var. Her insan akademik kaynak alacak diye bir durum söz konusu olmadığından dolayı Milli Eğitim Bakanlığı kitabını baz alıyoruz. Farklı kaynakları baz almıyoruz. Tamam? Onu da söylemiş oldum. Döllenme sırasında spermle getirilen mitokondriler yumurtaya alınmaz. Kamçı ile birlikte ne yapacaktı? Atılmış olacaktı. Döllenme sırasında burada sperm arkadaşlar yumurtaya ne yapacaktır? Etkileşim içerisinde gerçekleştirmiş olacaktır. Tabii ki burada milyonlarca ne var? Sperm bulunmakta. Bir tanesi yakışıklıdır bu spermlerin. Bu ne yapar? Yumurtaya döllenme reaksiyonu gerçekleştirir. Ve ne yapar? İçeri aktarılmış olur arkadaşlar. Ama yakışıklı olan spermi belirlemek kimin görevi? Yumurtanın görevi olmuş olacaktır. Topla gel o zaman mitokondri için. Mitokondrinin kendine özgü ribozomu var. Kendine özgü DNA'sı var. Kendine özgü RNA'sı bulunmakta. Yalnız şurada göstermiş olduğum vatandaşların tamamı prokaryotlardaki yapıya benzerlik gösterir. Yani ribozomu ökaryot ribozomundan daha küçüktür mitokondrinin. Prokaryotik ribozom mevcut. Yani 70S büyüklüğündeki ribozom mevcuttur. Daha küçüktür yani. DNA'sı prokaryotlardaki DNA'ya benzerlik göstermekte. Bu vatandaşların tamamı nerede olacaktı? Matriks kısmında olmuş olacaktı. Matriks kısmı neydi? Sıvı kısmıydı değil mi? Yarı sıvı şeklinde adlandırılıyordu. Bir de mitokondrinin nesi vardı? Krista kısmı vardı. Bu ise kıvrımlı kısım diye adlandırılıyordu. Hem matriks kısmı hem de krista kısmı neyde görevli olacaktı? Oksijenli solunum reaksiyonlarında görevli olmuş olacaktı. Yani hücresel solunumda görev almış olacak. Topla gel yapmış olduk böylelikle. Gel bakalım şimdi. Mitokondride gerçekleşen metabolik olaylarda hangileri oluşabilir diyor. Yapacağı muhabbet ne baba? Yapacağı muhabbet şu. 6 tane karbondioksit artı 6 tane su. Yazarsan ne yaparsın? Patlarsın. Niye? Fotosentez reaksiyonu yazıyorsun çünkü. O zaman ne yazacağım? C6 H12O6 artı 6 tane oksijen 6 karbondioksit artı 6 tane su yazacağım. Artı 32 ATP'de ne yapacaktır? Açığa çıkmış olacaktır. Şimdi şurası ne abi? Glikoz. Glikoz. Burası ne abi? Oksijen.
Şurası ne? Karbondioksit zaten. Burası su, burası da ATP. Mitokondride gerçekleşen metabolik olaylarda hangisi oluşabilir diyor. Glikozu ne yapmışım ben? Harcamışım. Harcayacağımdan dolayı ne olacaktır? Bu parçalanmış olacaktır. Burada glikoz var mıdır? Yoktur. Bu reaksiyonun tam tersini gerçekleştirir mitokondri, yani fotosentez reaksiyonu yapabilir mi? Yapamaz abi. Bundan dolayı ne olacaktır? Glikoz harcanacak. Oluşabilir diyor, oluşamaz. Protein oluşabilir mi? Oluşabilir. Niye? Ribozomumuz var çünkü. Kendimize özgü ribozomumuz var. Burada ne yaparız biz? Protein sentezi gerçekleştirebiliriz. O zaman bu oluşuyor. Su oluşabiliyor mu peki? Aha da sana su oluşabiliyor. Oksijen oluşabilir mi peki? Aa. Niye? Oksijen nerede? Girenlerde. Ürünlerde oksijen kullanılacak o zaman. Patladı. Karbondioksit oluşabilir mi peki? Evet, oluşabiliyor arkadaşlar. Bakın burada karbondioksit var. Doğru. Hangisi oluşabilir diyor bize? 2, 3 ve 5 gelmiş olacak. 2, 3 ve 5. Şu değil. Şu olacak. Tamam. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Denizli gelmiş oldu. Güzel sorulardan bir tanesi. Ne çok hafif soru ne de çok zor sorulardan bir tanesi. Geldik plastitlere. Plastitler önemli, önemli. Çünkü hem kloroplastı konuşacağız, hem kromoplastı konuşacağız, hem de lökoplastı konuşacağız. Genelde bizim kaynaklarda hep kim konuşuluyor? Kloroplast konuşuluyor. Ama plastitler şeklinde ele alıyoruz. Bitki ve alg hücrelerinde bulunuyor. Bakın ne mantar yazdım buraya, ne hayvan yazdım. Değil mi? Bunların hiçbirinden bahsetmedik. O zaman ve besin üretimi, renk oluşumu, besin depolanması gibi farklı olaylardan sorumlu. O zaman prokaryotlarda var mı bu? Yok elbette. Kloroplastlar, kromoplastlar ve lökoplastlar olmak üzere 3 çeşidi bulunmakta. Kloroplastlar ve kromoplastlar farklı tipte ve yapıda pigment maddeleri, renk maddeleri ne yapıyor? İçerebiliyor. Ancak lökoplastlarda pigment bulunmuyor. Lökoplastlar yine Allah'ın hiçbir şey vermemiş olduğu vatandaşlardır. Bu yüzden lökoplast, bak Fransızca gibi lökoplast böyle. Yani anladın mı? Hani söylerken boş lökoplast, lö böyle hiç şey değil, tamam mı? Ama mesela kromoplast, işte kloroplast, bakın biraz da dolu söylüyorsunuz. Lökoplast'ta ise bomboş söylüyor. O yüzden ne olacak? Renksiz olmuş olacak, tamam mı? Unutmuyorsun. Geldik kloroplasta, ilk başlangıçta bunu konuşacağız. Aa bak ne varmış burada? Dış zar varmış. Ne varmış burada? İç zar varmış. Kimde olduğu gibi? Mitokondride olduğu gibi. Granumları var. Stroması var. Tilakoid zarımız mevcut. Bunun stroması yine mitokondrideki matriks gibi. Stroması sıvı kısmı diye adlandırılıyor.
Bitkilerde fotosentez olayının gerçekleştiği önemli bir organeldir. Fotosentez olayı derken neyden bahsetmiş olacağız? 6 tane karbondioksit artı 6 tane su tepkimeye girecek. C6H12O6 yani glikoz artı 6 tane de oksijen açığa çıkmış olacak. Burada enerjiyi kimden alacağım ben? Işıktan almış olacağım. Tek hücreli bir canlı olan Öglena da kloroplast organeline sahip arkadaşlar. Sahip olduğu yeşil renkli klorofil pigmenti sayesinde güneş ışığının yardımıyla su ve karbondioksitten besin, yani glikoz ve oksijen ne yapıyor? Üretmiş oluyor. O zaman kloroplastın içerisinde ne varmış? Klorofil pigmenti bulunmaktaymış. Fotosentez kısmında anlatacağız bunu zaten. Ama kloroplast sadece bitkilerde ve alglerde değil, tek hücrelilerde yani protistlerde de bulunabiliyor. Örnek Öglena diye verdik. Bitkinin yeşil kısımlarında özellikle de yapraklarında yoğun olaraktan bulunuyor. Kloroplast organeli dikkat iki katlı zarla çevrili. Bakın mitokondri de böyleydi. Şimdi kloroplast da böyle. Hem dış hem de iç zar düz bir yapıya sahip. Devam, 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 devam. Geldik şuna. Kloroplastın iç kısmını yapısı belli oranda sitoplazmaya benzeyen stroma adı verilen jelatinimsi bir sıvı ile dolu. O zaman bakın Matriks vardı nerede? Matriks vardı nerede? Mitokondride. Burada ise bunun ismi neymiş o zaman? Stromaymış. Stromada organik ve inorganik moleküller ile kendine ait, bak Matrix'te olduğu gibi DNA'sı var, RNA'sı var ve ribozomları bulunmakta. Tıpkı mitokondrinin DNA, RNA ve ribozomunda olduğu gibi prokaryotik hücredeki vatandaşlara benzerlik gösterir. Yani ribozomları yine küçüktür, 70S büyüklüğünde. Yine DNA'ya baktığımız zaman halkasal bir DNA bulunmakta. Kimdeki gibi? Prokaryotlardaki gibi. Kloroplastlar mitokondri gibi kendine ait DNA'ya sahip olduğu için hücre bölünmesine bağlı olmaksızın yine bakın çekirdek kontrolünde çoğalabiliyor. Stromada aynı zamanda yassı kesecikler şeklinde düzenlenmiş bir iç zar sistemi var. Biz buna tilakoid zar sistemi diyoruz. Burada bahsetmiş olduğum tilakoid zar sistemi ve stroma fotosentez reaksiyonlarının gerçekleşmesine yardımcı olacaktır. Bitki yapraklarının yeşil rengini veren klorofil pigmenti tilakoid zarların yapısında bulunmakta. O zaman tilakoid zarların yapısında ne varmış bir de? Klorofil bulunmakta cepte. Bu yassı keseciklerin üst üste dizilmesiyle oluşan yapıya granum denmekte. Şöyle oluşan yapıya ne deniliyormuş? Granum deniliyormuş. Tamam mı? Granum.
Stroma içindeki granum topluluklarına ise grana deniliyor. Yani birden fazla granuma ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Grana demiş olacağız. Tamam. Elektron mikroskobu ile incelendiğinde granalar üst üste sıralanmış madeni paralar gibi gözüküyor arkadaşlar. Fotosentezin elektron taşınım reaksiyonlarında tilakoid zar sistemi üzerinde karbondioksit bağlama reaksiyonları ise stroma içinde meydana geliyor. Şimdi ufacıcık gireceğim. Tamam, minicik gireceğim. Fotosentez dediğimiz vatandaş iki reaksiyonla gerçekleşiyor. Bir ışıklı evre, bir de karanlık evre. Tamam mı? Karanlık. Işıklı evre dediğimiz vatandaş tilakoid zarlarda. Nerede? Tilakoid zarlar. Karanlık evre dediğimiz vatandaş ise stromada gerçekleşiyor. Tamam, bu kadar bilsen yeterli. O zaman tilakoid zarlar ve stroma neyde görevli olacak? Fotosentez reaksiyonunun gerçekleşmesinde görevli olmuş olacak. Fotosentez sırasında ışık enerjisi yardımıyla üretilen ATP'ler besin sentezinde kullanılır. Ha, bir dakika şimdi. Burada bir duralım şimdi. Mitokondri için şunu demiştim. ATP üretiyor. Evet. Peki kloroplast fotosentez reaksiyonunu gerçekleştirirken bu mitokondrinin üretmiş olduğu ATP'leri kullanamaz mı? Kullanamaz. Neden? Kloroplast ağır bir abidir. Neden? Çünkü kloroplast çift katlı zarla çevrilidir ve mitokondriye benzerlik gösterir. Herhangi bir organelden ATP almaz. Kendi ATP'sini kendisi üretir ve bu ATP'yi fotosentez reaksiyonlarında kendisi kullanır. Tamam. Kloroplastlarda üretilen ATP molekülleri sadece fotosentezde kullanılır. Mitokondride üretilen ATP hücresel reaksiyonların gerçekleşmesi için kullanılırken kloroplast kendi ATP'sini kendisi üretip fotosentez reaksiyonlarında kullanır. Önemli bilgi, can yakmasın. Geldik kromoplasta. Bu ne çeşidi bu arada? Plastit. Yine konuşacağım lökoplast da plastit olmuş olacak. Bütün plastit çeşitleri çift katlı zarlı. Tamam, çift katlı zarla çevrili. Zarla. Başta çiçek ve meyve olmak üzere bitkilerin çeşitli kısımlarının rengini oluşturan plastitlerdir. Kromoplastların yapısında farklı renkler oluşturan pigment maddeleri bulunmakta. Örneğin ksantofiller, ksantofil sarı renkli, limon, muz, armutta bulunmakta. Likopen kırmızı renkli, domates ve kırmızı biberin kabuğunda kırmızı rengin oluşumunu sağlıyor. Karoten turuncu renkli, havuca turuncu rengini veren pigment maddesi. O zaman kromoplast kendi arasında yani 3 şekilde inceleniyor. Sarı, kırmızı ve turuncu renkli olmak üzere. O zaman kromoplast denilince aklımıza pigment maddesi, bitkiye rengini veren, meyveye rengini veren vatandaş.
Kloroplastlar kromoplastlara dönüşebiliyor. Bak bu bilgi önemli. Kloroplastlar neye dönüşüyor? Kromoplasta dönüşebiliyor. Adam yeşil renkliydi. Adam atıyorum kırmızı renkli oldu. Tamam. Örneğin olgunlaşmamış domatesler yeşil renklidir. Yani klorofil pigmenti içeriyor. Ancak olgunlaştıkça domatesin dokusunda kloroplastlar klorofillerini kaybedeceklerdir ve likopen veyahut da likopin içeren kromoplastlara ne yapacaktır? Dönüşecektir. Yani kırmızı rengini alacaktır. O zaman adam size plastitler veyahut da plastitlerin bazıları birbirine dönüşme özelliğine sahiptir derse ne yapacağız abi? Evet diyeceğiz, evet. Tamam. Mesela havucumuz, mesela domatesimiz. Lökoplastlar. Allah'ın hiçbir şey vermemiş olduğu lökoplast diyeceğiz, tamam mı? Bitkilerin kök, gövde, tohum, yumru gibi kısımlarında bulunan renksiz plastitlerdir. Fotosentez sonucu üretilen glikoz molekülü lökoplastlarda nişasta taneciklerine dönüştürülür. Şimdi burası da önemli. Niye? Baba bak 6 karbondioksit. Bak hiç yorulmuyorum yazarken. Sen hızlandır istersen fark etmez. Bunu yazıyorum, tamam mı? Fotosentez reaksiyonu. Şimdi bak glikozu ürettim ya. Glikozu ürettim. Hücre içerisinde çok fazla glikoz var. Ama benim glikoza ihtiyacım yok. Tamam diyelim ki. Ben bu glikozları ne yapacağım? Depolayacağım. Ben bir bitki hücresiyim sonuçta. Bitki hücresi olaraktan depolamak istiyorsam nasıl depolayacağım bunu? N tane glikozu neye çevirerekten? Nişastaya çevirerekten ne yapacağım? Depolayacağım. Bunu depolayacağım yer lökoplasttır. Tamam mı? Lökoplasttır. Nişastanın depolanmış olduğu yer lökoplast. Unutmuyoruz. Önemli bizim için. Tekrarlıyorum. Renksiz vatandaşlardır. Peki hocam lökoplast renksiz. Hadi gelsin bu ne yapsın? Kloroplast dönüşsün. Dönüşebiliyor mu? Dönüşebiliyor, evet. İşte bu yüzden plastitler birbirine ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor diyoruz. Unutmuyoruz. Gel gel gel. Devam devam devam. Heh. Farklı bitki türlerinde lökoplastlar yağ ve protein molekülü depolayabilir. O zaman adam sana şunu diyebilir. Lökoplastlar sadece karbohidrat depolayabilir. Hayır. Yağ veyahut da protein depolayabiliyor. Örneğin zeytin, fındık, avokado gibi bitkilerin lökoplastlarında bol miktarda yağ, mercimek ve fasulyenin lökoplastlarında protein, patateste ise ne bulunacaktır? Nişasta yani karbohidrat bulunacaktır. Lökoplastlar uzun süre ışık aldığında kloroplastları ne yapabilir? Dönüşebilir. O zaman not diyoruz. Not. Plastitler birbirine dönüşebilir.
Tamam mı cancağız? Unutmuyorsun. Gel bakalım sorumuza şimdi. 3 farklı organelde gerçekleşen olaylar verilmiştir diyor. Buna göre X, Y ve Z organelleri hangisidir diyor. X organelinde sindirim enzimleri üretilmektedir diyor. Bak şimdi. Hiç böyle şey yapmadın. Tamam, soruyu gördün. X sindirim enzimi diyor. Aman hemen yazdım abi, lizozomu devam ettim. Gitti. Gitti soru baba. Gitti yani. Var mı şıklarda lizozom? Var abi. Yavrum lizozom sindirim enzimlerini üretmiyor. Lizozom sindirim enzimlerini depoluyor. Ha. O zaman gittik. Sindirim enzimleri üretilmektedir diyorsa bu ribozomdur. Ribozom. Unutmuyorsun. Önemli. Y organelinde, ha bu arada X organelinde sindirim enzimleri depolanmaktadır demiş olsaydı veyahut da X organeli sindirim enzimleri içermektedir demiş olsaydı o zaman lizozomdur cevap. Y organelinde inorganik maddelerden organik madde sentezlenmektedir. İnorganik madde organik madde demek ne demek abi? Doğru söylüyorsun. Fotosentez reaksiyonu yapıyor. Fotosentez. Kim olacak bu? Sonuçta bu, bakalım şıklara ne vermişiz abi? Sonuç itibariyle ökaryotik olduğu belli. O zaman ne olacak bu? Kloroplast olacak. Cepte. Z organelinde glikolipid ve glikoprotein gibi moleküllere son şekli verilmektedir. Ha. O zaman glikoz ve lipid birleştirilmiş glikolipid olmuş. Ne olacak burada? Bir sentez reaksiyonu var. Son şekli dediğine göre ne olacak bu? Golgi olmuş olacak. Golgi. Ribozom, kloroplast ve Golgi şeklinde adlandırılacak. Cevap ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu. Bak C'ye bak. Lizozom, kloroplast, Golgi sana ne yapıyor burada? Güzel bir şekilde gülümsüyor. Geldik en sevdiğim organele. Peroksizom. Yıllar boyu MEP kitabında yer verilmemişti. Son 2-3 yıldan beri veriliyor. Hala da maalesef ki konu anlatımlı kitaplarda bu cancağızıma yer verilmiyor. Fakat bu cancağızım çok fazla önemli. Niye? ÖABT'de her sene mutlaka soru geliyor bundan. Şu ana kadar organellerde ÖSYM, TYT bazında sormadı. Sorma ihtimali yüksek. Dikkat edin bu yüzden. Peroksizomlar hem bitkide hem de hayvan hücresinde bulunan zehirli maddeleri yok eden tek katlı zarla çevrili organel. Ha, o zaman bu tek katlı zarla çevrilmiş. Tamam mı? Tek katlı zarla çevrili olacak.
İçerdiği 50'ye yakın farklı enzimle birçok fonksiyon gerçekleştiriyor. O bayağı bir enzimatik reaksiyon gerçekleştiriyor. Özellikle karaciğer peroksizomları sahip olduğu peroksidaz ve katalaz enzimleri yardımıyla alkol, ilaç gibi zararlı maddeleri yok ediyor. Ben size enzimleri anlatırken ne demiştim arkadaşlar? Şunu yazmıştım. H2O2 ne bu? Hidrojen peroksit. Çok toksik bir madde mi? Evet. Burada katalaz enzimi yardımıyla ne yapacaktık biz bunu? H2O yani su artı 1/2 O2'ye parçalamış olacaktı. Aha da sana burada katalaz enzimi ne yapacaktır? Peroksizom tarafından gerçekleştirilmiş olacaktır. O zaman devam ediyorum. Metabolizma faaliyetleri sonucunda peroksizomda gerçekleşen tepkimeler sonucu oluşan ve zehirli bir madde olan hidrojen peroksit sahip olduğu katalaz enzimiyle su ve oksijene ayrıştırılacaktır. Bak şu bilgi önemli. Bazı peroksizomlar yağ asitlerini mitokondrinin kullanılabileceği daha küçük moleküllere dönüştürür. Bu olayda oksijen kullanılır. Şimdi babacım şurada şu konuda anlaşalım. Yağ asitlerinden kastım ne? Ben size yağları anlattım değil mi? Anlattım ne dedim? Doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri. Şimdi yağ asitlerinden kastım şu burada. Yağ asitleri diyelim ki çok uzun zincirli bir yağ asidi var, tamam mı? Karbon, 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 karbon diye gidiyor. Bunun 18 haneli olduğunu düşün. Peroksizom şunu yapıyor. Buradaki yağ zincirlerini, yani yağ asit zincirlerini daha küçük parçalara ayırıyor. Kıt kıt kesiyor bunları bak. Böyle böyle kesiyor. Burada 18 birimlik vatandaş var yani. Mesela atıyorum bunu 4 parçaya bölüyor. 4 parçaya. Ne yapıyormuş o zaman? Yağ asitlerini parçalama reaksiyonu da gerçekleştiriyormuş. Bu olay esnasında oksijen kullanılır diyor. He. Şimdi baba burada peroksizom aktivitesi sonucunda oksijen açığa çıkıyordu. O zaman yağ asitlerinde ne olacak? Bir de oksijen kullanma reaksiyonu ne yapacaktır? Görülmüş olacaktır. İşte bu yüzden ökaryot bir hücrede oksijen tüketen iki organel bulunmakta. Bunlardan biri mitokondrimizdir. Nerede tüketiyor? Oksijenli solunumda. Diğeri ise peroksizom olmuş olacaktır. Çünkü çoğu kaynakta şu yazıyor. Adam vermiş abi hidrojen peroksidi, su ve 1/2 O2 demiş. Öğrenci nasıl algılıyor? Haklı olaraktan tabii ki de. Diyor ki su açığa çıkıyorsa o zaman peroksizom faaliyeti sonucunda oksijen üretimi söz konusu. Su ve oksijen üretimi söz konusu. Adam neyi vermiyor? Yağ asitlerini parçalama reaksiyonunu vermiyor. Dolayısıyla öğrenci her zaman nasıl algılıyor? Oksijen üreten bir vatandaş. Hayır. Hem oksijen üretiyor hem de tüketiyor. Baktığınız zaman yağ asitlerini parçalama görevi bulunmakta. O zaman mitokondri, adam mesela şunu sor diyelim ki size.
Aşağıdakilerden hangisi oksijen tüketen organellerden birisidir veyahut da ikisidir diye bir soru sorabilir mi? Sorabilir arkadaşlar. Sorarsa bana şöyle söyleyeyim size, çok net bir şekilde açık söyleyebilirim bunu. Türkiye'de sadece %5'lik kesim doğru yapar. Yani çünkü şu bilgi mesela Milli Eğitim Bakanlığı kitabında yazıyor mu? Yazıyor. Yazıyor. Ama kim bunu takıyor? Orası birazcık tartışılır, değil mi? O zaman bu bilgiyi ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam. Bir sonraki dersimizde ise ökaryot hücrenin kısımları, yani sitoplazma, çekirdek ve de hücre zarı. Hücre zarına küçük bir şekilde gireceğiz tabii. Ne yapmış olacağız? Değinmiş olacağız. Çekirdeğin ne yapacağız? İşte detaylarına giriş yapmış olacağız. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.